Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kadına Dair'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basıp bize destek olabilirsiniz. Bugünkü çalışmamız üç katlı etek yapımı. Şöyle bir kumaşımız var. Kumaşımız krep. İstediğiniz renkte, istediğiniz kumaştan da yapabilirsiniz. Ama uçuş uçuş olan kumaşlarla daha güzel durur. Şifon tarzı kullanabilirsiniz. Viskon kumaşlardan çok güzel olur. Krep de olur. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben şöyle kolay anlaşılması için şöyle belirledim. Parçalarımı kestim, hazırladım. Birinci parçam iki parçadan oluşuyor. Ben uzun boy için yaptım bunu. Normalde bir altmış boyları için, bir altmış altı boyları için ölçüleri küçültebilirsiniz kendi boyunuza göre. Ben uzun boy için yaptım. otuz beş santim ilk parçamın genişliği. İkinci de aynı, üçüncü de aynı. İki parçadan oluşuyor. İkinci katım da iki parçadan oluşuyor. Üçüncü katım da dört parçadan oluşuyor. yüz yirmi santim, yüz on da olabilir. Kumaşınızın gelişine göre de beş on santim fark etmez. O şekilde yapabilirsiniz. yüz yirmi santim genişliğin boyunda iki parça aldım. yüz yirmi santim boyunda dört parça aldım. Ölçülerim bu şekil. Ekran kaydıyla alabilirsiniz. Eğer kısa boylu için isterseniz biraz daha otuz santim genişliğini alabilirsiniz. otuz, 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 otuz bir diye alabilirsiniz. Şimdi dikiş aşamasıyla başlıyorum. İlk önce birinci katımda olan kumaşımı birleştirmelerini yapıyorum. İkinci katlarımı da öyle. Üçüncü katlarımı da birleştirmelerini yapacağım. Sonra overlocklarını da çekeceğim.
Bütün parçalarımı birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra parçalarımın zikzak ayarıyla overlock'unu da gidiyorum. Şöyle alt kısmını da zikzakla uç püskürmesin diye parçalarımın gidiyorum. Şöyle devrelerini. O parçaları yaptım. Bunu da yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben dikişlerimi ek yerlerimi yaptım. Şuralarına da hepsinin zikzak ayarıyla gittim püskürmemesi için. Şimdi makinede büzgüyü yapacağım. Büzgüyü yapmam için şurada tansiyon ayarını yediye getiriyoruz. yediye aldığımız zaman kendiliğinden makine büzgüyü yapmış oluyor. Ayrıca makinenizde bu sistem tam yapılmıyorsa büzgü ayakları da var. Onları da alarak büzgü işlemini kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben bu şekil göstereceğim. Ben ayarımı şöyle gösteriyorum. yediye aldım. Biraz daha sık büzgü isterseniz biraz daha büyük sıklaştırabilirsiniz. Yüksek ayara çıkarabilirsiniz. Ortalama bu makinede bu ayar yapılıyor. Kendi makinenizde deneyerek bulabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Şöyle kendiliğinden büzmüş oluyor. Pekiştirdim. Bitirdim. Şöyle gösteriyorum. Makinemiz kendiliğinden yaptı. bir iki santim denk gelmezse eğer üstteki kumaşa şöyle hafif açabilirsiniz. Onu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ayarlama imkanınız da var. Şöyle gösteriyorum. Arkadaşlar ben büzgü işlemlerimi yaptım. Şöyle gösteriyorum eklemeden önce daha iyi anlaşılması için. Birinci kat, birinci katımıza büzgü yapmadık. O öylece kalıyor. İkinci katımıza büzgü yapıyoruz. Üçüncü katımıza da büzgü yapıyoruz. Eklemesini yapacağız şimdi.
Arkadaşlar şimdi eklemesini göstereceğim ben. Şöyle yüz yüze bakacak şekilde, düz yüzler içe kalacak şekilde dikiş dikişe gelmesine dikkat edin. Şöyle dikişimizi dikişimize tutturduk. Makineye aldığımız zaman da büzgülü kısım üst kısımda duracak. Makinede tekrar göstermiş olacağım. Arkadaşlar şu iki dikişi iğneleyelim. İsterseniz siz komple de iğneleyebilirsiniz. Ben iğnelemeyeceğim. Siz şöyle iğnelerseniz daha sağlıklı olur. Pratik yapabilenler iğnelemeye de gerek yok. Sadece iki dikişi iğnelerseniz yeterli olacaktır. Ama zor yapıyorsanız bu şekilde iğneleyin. Daha kolay yapacaksınızdır. Dikiyoruz böylece. Birleştirmemizi de yapıyoruz parçalarımızı. Arkadaşlar ben birinci katıma ikinci katıma ekledim. Üçüncü katı da aynı şekilde yapacağım. Diğer katı da ekleyip belini de yapacağım. Görünüşü böyle olacak. Arkadaşlar eğer üstteki büzgü fazla gelirse birazcık sorun olmaz. Şöyle açarsınız, büzersiniz. Eğer alttaki kumaş faz, az gelirse büzgüleri sıklaştırırsınız. Bu az gelirse açarsınız. Yani duruma göre yapabilirsiniz. Çok da sorun olmuyor. Şöyle hafif büzgüyü açıyorum. Onu da göstermek istedim. Şöyle büzgüleri istediğim şekilde biraz büyütebilirim. Biraz küçültebilirim. Büzgüm tam ayar gelmedi diye tereddüt etmeyin. Sorun olmayacaktır. Eklememi yaptım. Şimdi şurasından bir overlock gidip şunun şu alt tarafa doğru ütülerseniz, düzeltirseniz üstünden de şöyle bir dikiş gideceğiz. Şuradaki alta doğru dönmesi için, kabarık durmaması için çima dikişi gibi yapacağız. Ütüden sonra yapıp göstereceğim.
Şöyle pilelerini düzeltip aşağı doğru durmasını sağlamak için. Eğer dikiş istemiyorsanız, dekoratif durmasını isterseniz bu çok karışık da normal sade kumaşlarda zikzak ayarıyla da gidebilirsiniz. Küçük pikolar da yapabilirsiniz. Bir dekoratif desen olmuş olur. Daha güzel görünür ama bu çok karışık bir, yapsam da gözükmez zaten. O yüzden gerek yok. Alt dikişini yapacağım. Genelde ben beli yaptıktan sonra alt dikişini en sona bırakıyorum. Bugün değişiklik yapıyorum. Sonra da yapabilirsiniz, fark etmiyor. Şöyle ben püsküren kumaşları, ince kumaşları, şifon tarzı kumaşları genellikle şu püskürme kısmı püskülleri içeri kalması için iki kat yapıyorum. Bir santime yakın. Siz bir santim alabilirsiniz. Ben küçük bir katlama yapıyorum. Şöyle dikişi dikişe getirdiniz mi zaten ne teyele ne iğneye gerek kalır. Eğer siz çok zorlanıyorum derseniz de zaten dar bir dikiş. Kolaylıkla aslında dikilebilir. İğneleyebilirsiniz de. Arkadaşlar ben eteğimin normalini bitirdim. Altını falan yaptım. Ütüsünü yaptım. Şimdi beline geçiyorum. Ben lastiğimin ayarını altmış dört santim aldım. Direkt eks-, dikilmemiş haliyle. Siz kendi belinize göre ölçüp alabilirsiniz. Ben bu eteği kırk beden olarak yaptım. otuz sekiz yaparsanız iki santim daha üstünden düşürürsünüz. otuz sekize de olur, fark etmez. kırk ikiye bir santim daha yük-, artırabilirsiniz. Sadece üst katı yaparsanız. Üst katı zaten ben geniş aldım. Çok böyle dar sevmiyorum. O yüzden bu aslında kırk iki bedene de olabilir. Siz kendiniz belirleyebilirsiniz ölçülerinizi zaten. Şimdi lastiği dikiyorum. Lastik geçirmesini yapacağım. Şöyle lastiğimi dikişten dikişe gelecek şekilde iğneliyorum. Diğer ortasını da diğer dikişe iğneliyorum. Bunu yapmamın sebebi lastiğin büzgüsünün dengeli bir şekilde olması için.
Hep söylüyorum ben. Ya direkt şöyle overlock çekip ilk sıra dikip sonra döndürebilirsiniz. Ama ben genellikle bir santimini içeri alıp öyle yapıyorum. Şu şekilde yapıyorum. Bir santimi içeri kıvırdım. Üzerine getirdim. Şuradan tek dikişle işi hallediyorum. Gerçekten böyle daha pratik oluyor ve daha güzel oluyor. Hiç püskürme, overlock'ta püskürme belki olabilir yine. Böyle içeri katlanınca şu püskürme olayı tamamen ortadan kalkmış oluyor. Arkadaşlar ben bugün zaten fark etmişsinizdir, farklı bir makinede çalışma yapıyorum. Bunu da göstermek istedim. Normalde benim iğneyi kumaşta kalması için burada bir düğmesi vardı. Ondan kullanıyordum. Lastik dikerken iğnenin kumaşa takılı olması gerekiyor. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle çektim. Bir santimimi üzerine getirdim. Lastiğimi gerdirdim. Diğer elimle arkadan tutuyorum. Mesela havada kaldı. Şöyle bir tekrar ayağa basınca kumaşa geçmiş oluyor. Kumaşta çekebilmek için kumaşta kalması gerekiyor. Onu da o şekilde yapabilirsiniz. Bel kısmını da bitirdim. Şimdi son şeklini göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir eteğimiz oldu. Şimdiden tavsiye ediyorum. Arkadaşlar eteğimi bitirdim ben. İnce şifon kumaşları yaparsanız içine astar da dikebilirsiniz. O size kalmış. Göstermemesi için dikebilirsiniz. İnce kumaşlarda, içini gösteren kumaşlarda. Onu göstermedim. Yapabilirsiniz kendiniz. Eteğim bitti. Çok da şık oldu, güzel oldu. Herkese tavsiye ediyorum gerçekten. Biz bir videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.